7 yaşındayım, burcum Oğlak. En sevdiğim kankalarım Ravza, Azra. Okula gidiyor muyum? Evet, gidiyorum. Sitede mi oturuyoruz? Evet. Karı seviyorum. Burçları çok severim izlemeyi. <clears throat> Ondan sonra birinci sınıfa gidiyorum. İkiye başlayacağım. Kara bayılıyorum. Mevsimleri severim. Sonbahar, ilkbahar, kış, yaz onları seviyorum. Karla oynamaya bayılıyorum. Roblox'u çok seviyorum. Evet, açıklama buydu arkadaşlar. Hiç haber vermedim arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Bir anda yaptım bu açıklamayı. Hiç haber vermedim. İşte benim şeylerim bu, aklıma gelenler bu. Eğer başka gelirse de onları size paylaşacağım. Arkadaşlar iyi tatiller, okullar yarın açılıyor. Ödevi kim yaptıysa yoruma yazabilir mi? Ben hala yapmadım çünkü üşeniyorum. <laughs> Evet, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz saçma oldu ama bilmiyorum işte. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın. Bayağı bir abone olmuş. 34 olmuş. Teşekkür ederim o kadar yaptığınız için. Bay bay.